Türkiye'ye yasa dışı yollarla giriş yapan Afganistan uyruklular ülkelerine gönderilmeye devam ediliyor. Ülke genelinde farklı tarihlerde yakalanan ve İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne bağlı geri gönderme merkezlerinde geçici süreyle barındırılan düzensiz göçmenlerin ülkelerine gönderilmeleri için çalışmalar sürüyor. 27 Ocak 2022 tarihinde Afganistan'a uçuşların açılmasından itibaren 12.832'si 73 charter seferiyle ve 6.878'i tarifeli olmak üzere toplam 19.710 Afganistan uyruklu yabancı ülkesine geri gönderildi. Bu yılın başından itibaren ülkesine gönderilen düzensiz göçmen sayısı ise 35.989'a ulaştı. Sınır dışı işlemlerinde geçen senenin aynı dönemine göre %87 artış sağlandı. Ayrıca Erzurum İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne bağlı Aşkale Geri Gönderme Merkezlerinde işlemleri tamamlanan 146 Pakistan uyruklu şahıs İstanbul Havalimanı'ndan ülkelerine geri gönderildi. 1 Ocak 2022'den itibaren Erzurum İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne bağlı Aşkale Geri Gönderme Merkezlerinde toplam 2344 Afganistan, 935 Pakistan ve 215 diğer uyruklulardan olmak üzere toplam 3494 düzensiz göçmen sınır dışı edildi.